Bir.
Evet, güzel bir soru. Yarıçap uzunluğu sorulmuş. Hemen çözelim arkadaşlar. Teğet kiriş açıyı görüyoruz. Teğet kiriş açı baktığı yayın ölçüsünün yarısına eşittir. Bu yayın ölçüsü o zaman yüz yirmi derece olur. Şuradan bir yarıçap çizelim. Buradan da bir yarıçap çizelim arkadaşlar. Burada bir merkez açı oluştu. Merkez açı baktığı yayın ölçüsünün kendisine eşittir. Baktığı yayın ölçüsüne eşittir. Burası yüz yirmi derece oldu. Yarıçap, yarıçap yüz yirmi derece çıkmış. Burası otuz derece, burası otuz derece olur. otuzun karşısı R, otuzun karşısı R'dir. yüz yirminin karşısı R kök üçtür arkadaşlar. R kök üç on sekiz santimetre ise R buradan on sekiz kök üç bölü üçten altı kök üç santimetre çıkar arkadaşlar.
Oo hocam, gerçekten çok iyi çözdünüz. Nasıl yaptınız bunu?
Evet arkadaşım, bütün sır fındıkta saklı. Fındık zihni besler, matematiği geliştirir.
Çok da iyi dediniz hocam. Ben de internette gördüğüm bir paylaşımda her yüz uzmandan doksan dokuzunun matematik için fındığı önerdiğini görmüştüm. Yani.
Evet arkadaşım, gerçekten doğal fındık matematiği geliştirir, zihni besler, matematiği geliştirir. Görüyorsunuz şöyle, şöyle biraz salladığınızda şıkırtısı çıkar doğal fındığın arkadaşım. Stop, çekim.